Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün paylaştığım kupon arkadaşlar fena patladı. Yani arkadaşlar size ne diyeyim, Atletico Madrid evinde gol var oynadık. Evinde maalesef gol atmadı. O kadroyla yani Suarez, Felix dedik gol atar, yine atmadı. Yani tuhaf şeyler arkadaşlar ama o videoda demiştim gol vara 1.95 2 oran çoğalmıştı. Üstü de çok güzel büyük oran veriyordu. Tabi bunun gol olma ihtimali zor yani diyordu iddaa bahisi falan. Her neyse arkadaşlar özellikle Reading maçı arkadaşlar. Reading maçına hem 2 oynadım hem de 1.5 üstü arkadaşlar. Ne oldu maç? 2 penaltı kaçtı. 2 penaltı. İlk önce 1-0 yenilirken Reading kaçırıyor. Sonra ev sahibi kaçırıyor. Yani çok tuhaf şeyler oluyor arkadaşlar. Gerçekten 4 tane maçın ikisi geldi maalesef. Yani çok kötü. Gerçekten çok kötü. Kendime yakıştıramadım. Arkadaşlar bugünkü maçlarım 2-3 kupon yaptım. Aralarından seçip oynayın. Bunların analizlerini yaptım tabi. Ondan geç kupon paylaşıyorum. Arkadaşlar Tottenham'a 1 verdik arkadaşlar. İlk maçında yendi ama bu maçında da yenmek isteyecektir. Sonuçta UEFA ve her yendiğinde kasasına para giriyor sonuçta. Bu maçta da 1 diyoruz arkadaşlar. Brentford Sheriff maçı 1 veya 1.5 üstü arkadaşlar. Ben burada 1.5 üstü seçtim. Bu kuponda 1.5 üstü verdim. Cardiff maçı Birmingham maçıyla 1.5 üstü arkadaşlar. İkisi birbirine gol atacağını düşünüyorum. Burada 1.5 üstü verdim. Atalanta Real Madrid. Atalanta maçı burada 1-0 çifte şans verdim. 1 olma ihtimali de var. Diğer kuponu göstereceğim arkadaşlar. Neden sorarsan Real Madrid'de arkadaşlar 10 eksik var. Hemen hemen has oyuncuları eksik arkadaşlar. Burada 1-0 çifte şans verdim garanti olsun diye. Mönchengladbach City arkadaşlar. Burada City tabi favori. City yenme ihtimali %80 %90 ama Mönchengladbach'ta evinde gol bulacağını düşünüyorum. Gol atarsa 2-1, 3-1, 5 yani gollü geçecek bu maç. Gol var da olma ihtimali var. Ben burada 2.5 tercihini seçtim arkadaşlar. Bir kuponum bu. 100'e 360 veriyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kuponum yüksek oranlı. %800 veriyor. Sistem kuponlarını oynayabilirsiniz arkadaşlar. Atalanta 1. Atalanta'ya 1 verdim. Çünkü Real Madrid'de dediğim gibi çok eksik var. Mönchengladbach City arkadaşlar. Burada City'ye verdim. City favori. City'ye verdim 2. Swansea Coventry. Swansea arkadaşlar bu maçı yenirse ikinci, üçüncü sıraya geliyor. Son maçını yendi. Bu maçı da yenmek zorunda arkadaşlar. 1 verdim. Brentford'da Sheriff son sıradaki takım oynuyor. Brentford'a 1 verdim. Yükselecek arkadaşlar. Brentford'a da 1 verdim arkadaşlar. Yani Brentford 1, Swansea 1, City 2, Atalanta 1 arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa sistem kuponlarınıza geçin. Bugün Atalanta'nın bilmiyorum ama yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Atalanta bu şansı teperse yazıklar olsun. Çünkü Real Madrid hep yedeklere çıkacak.
Arkadaşlar 3. maçımda, 3. kuponumda burada gol oynadım. Atalanta Real Madrid maçı. Muriel sonra Zapata gol atar arkadaşlar. Duble şans, duble gol atar arkadaşlar. İkisinden biri gol atacak arkadaşlar. Muriel sonra Zapata. Mönchengladbach City'de arkadaşlar Zeus ya da Sterling gol atacak. Jesus veya Sterling arkadaşlar. İkisinden biri gol atarsa oran 2-10 toplam oran %210 veriyor. Kafanıza yetiyorsa oynayın arkadaşlar. Dediğim gibi futbol bu %100 demek bir şey olmaz. Çünkü hiçbir zaman banko maç yoktur. Benim paylaştığım maçlar %70, %80 arkadaşlar. Kafanıza yetiyorsa oynayın. Birinci kuponum bu, ikinci kuponum bu, üçüncü kupon da bu arkadaşlar. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşça kalın. Teşekkürler. Takip ve beğeni.